Bu devirde tıp okunur mu?
Gerçekten istemiyorsan tıp yazmamalısın. Puanın yüksek geldi ya da ailen memnun olsun diye okunacak bir bölüm değil.
Haklı olabilirsin ama fakülteye alıştıkça kendi isteğiyle girenlerden bile daha hevesli olan çok kişi var. İnsanlara yardım etmek ve onları iyileştirmek paha biçilemez bir mutluluk.
Mutluluk ha. Ticarete atılıp ayda senden 3 kat fazla kazanabilirim.
Hep aynı hikaye, doktor olmak isteyen insanları parayla caydırmaya çalışıyorsunuz, daha iyi bir argümanınız yok mu? Sabahlara kadar çalışıyorsun, sosyal hayatın yok, sınavların zor, üstüne bir de sabahtan akşama kadar nezaketsiz insanlarla uğraşıyorsun. Üniversiteler zaten goygoy yeri değil, çalışkan biri her bölümde sabahlara kadar çalışır, ayrıca nezaketsiz insanlar her yerde, bunun tıpla bir alakası yok, nereye gidersen git kaba insanlar göreceksin.
Pekala. Sosyal hayatının olmadığı konusuna ne diyorsun tıbbiyeli?
Aksine sınıflarımız değişken olmadığı için geniş bir çevre ediniyoruz, birlikte kütüphaneye, sinemaya, partilere gidiyoruz, tıpçının sosyal hayatı olmaz ifadesi tamamen efsane. Biz sadece zamanı doğru kullanıyoruz.